Selam canlarım. Bugün sizlerle tekrardan pubg Mobile Lite ile karşınızdayım. Bugün yine video çıkartmaya çalışıyoruz. Bu kaçıncı video bilmiyorum. Canım çok sıkkın arkadaşlar. 41 kişi varken 9 leş alıp hemencecik öldüm. Bu benim çok sinirlendirdi. Her neyse, hızlı bir şekilde stadyumu, okul müdürlüğünü yaptığımız stadyuma hızlı bir şekilde atlayışımızı gerçekleştirelim. Ha, bakalım misafirimiz var mı? Var. Gel bana doğru yavrum. Bu ping nasıl bir şey anlamıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Çok saçma. Hemen hızlı bir şekilde silahımızı alalım. Güzel. Çok güzel. Güzel. Bunu da aldık. Hemen kilimizi çalalım. Bu oyuncular neden pingli anlamıyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şöyle loot'umuzu yapıp devam edelim. Şurada rakip var galiba. Güzel. Botmuş. Dördüncü leşimiz nerede acaba? Onu merak ediyorum. Hızlıca şöyle loot'u toplayalım. Hadi bakalım. Diğer adam nereye kaçtı acaba ya? Ha, yukarıda gördüm seni. Ben yoksa yukarıdaki farklı bir şey mi? Allah Allah. Hemen bir yukarı bakalım. Oradan sonra çatıya çıkıp etrafa bir göz atalım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ileri doğru düşmanları rushlamaya gidelim. Kendisi geldi. Bu Martin Ulak bizim ünlü botumuz arkadaşlar PUBG Mobile Lite'da. Sürekli onu gönderiyor bot olarak karşımıza. Dünkü videoda mı? Yok. Ben dün yine oynuyordum arkadaşlar. Orada yine vardı bizim meşhur botumuz. Hemen hızlıca şuradan ses gelmişti. Oraya doğru bir rushlamaya gidelim. Buraya girilmiş dostlar. Tehlikeli. Dikkatli olmalıyız. Neyse ki kask yelek var. Hemen hızlı hızlı düşmeyiz yani, öyle tahmin ediyorum. Şu kask yelek olmayınca bayağı hızlı burada düşüyorsunuz. Şuraya bir bakalım, botu kime sıkıyor acaba? Evet, şu pilot plazadan da sıkıyorlar. Çatıdan rahat bir şekilde bakabiliriz oraya. Hemen çatımıza çıkalım. Arkadaşlar videoda çok konuşuyorsam lütfen çok konuşuyorsun, biraz sessiz ol diyebilirsiniz.
Çünkü konuşmayı seviyorum. Fakat saçmalıyor da olabilirim. O yüzden beni uyarırsanız sevinirim. Güzel. Bitti. 8 leşimizi aldık. Burada bot var sanırım. Evet, botumuz kime sıkıyor yine? Güzel, o da yattı. Demek ki karşısına bir bot gelmiş. Hadi bakalım, biz de o botumuzu arayalım şimdi. Senin burada ne işin var ya? Bot değil bu arada arkadaşlar, bu gerçek oyuncu. Şöyle toplayalım. İhtiyacımız var bunlara. Güzel. Gönder bakalım. 10 leşimizi aldık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle ileri doğru. Diğer vurduğumuz bot nereye gitti acaba? Hemen ona bir bakalım. Az öncekinde 3 level kask vardı sanırım. Umarım parçalı değildir. Nereye gitti botçuk? M4 mü? Asla hayır demem. Hadi bakalım, hızlı bir şekilde düşman aramaya koyulalım. <sighs> Hızlı bir şekilde drop'a geçelim arkadaşlar. Adam o güzel. Güzel güzel. Süper süper. Hemen onu bayıltabilirsek çok güzel olacak. Güzel. Şimdi takım arkadaşı kaldı. O mala benziyor. Hemen hızlıca şunu da alalım. Tamam. Çok iyi. 6x sekiyor gibi. Ama sıkıntı yok.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Lan yere yatıp mı denesek acaba? Bakalım. Evet, yerde sekme daha az gibi arkadaşlar. Aracı da getirmişler sağ olsunlar. Var olsunlar. Biz hızlı bir şekilde aracımıza binip yolumuza devam edelim. Güzel güzel. Bot verdi arkadaşlar. İki tanesi fight atıyor burada. Hızlı bir şekilde olaya el atalım. Sen neredesin dostum? Sana da bir el atalım. Sıkıntınız ne lan sizin? Ha? Böyle 14. leşimizi de aldık. Gerçek. Ha. Sen daha yuvarlanıyor musun ya? Ben olsam pes etmiştim arkadaşlar. Çünkü seni bayıltmışım, arkadaşın yok ki. Çık oyundan, çık, lobiye dön. Ne uğraşıyorsun hala yerde yata yata. Rakip AVM bulmuş. Umarım biz de şu an drop'a doğru gidelim. Umarım orada biz de bulabiliriz.
Hadi bakalım. Şanslıysak AB verir. Verirse de süper olur. Çünkü çok işimize yarar. Bakayım. Alınmış bu. Kim aldı acaba? Buradakiler mi desem de buradakilerin birini alma ihtimali yok. Biz hızlıca ileri doğru gidelim. Demek ki yakınımızda bir yerde düşman var. Şöyle ilerleyelim. Kaçmış olma ihtimali de yüksek alıp şu dağlara falan. Hemen hızlı bir şekilde şu dağa da bakalım. Dağa geldik.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Burası kırmızı alan. Kırmızı alan. Ben çok korkuyorum arkadaşlar. Çok öldüm. Kaçalım hemen kırmızı alandan. Kaçalım bakalım kırmızı alandan. Rakip arayalım arkadaşlar. 15 leş yetmiyor bana. Sevmiyorum 15 leşi. 20 gözüm 20'lerde falan. Çünkü çoğu sazan çıkıp bot vuruyorsun falan diyor. Görüyorsunuz botları. Bot mu gerçek mi? Ya illaki bot oluyor arkadaşlar. Çünkü botları ben koymuyorum. Elimde olan bir şey değil. Fakat gerçek PUBG'de de bot var ve burada 60 kişiyle savaşıyorsunuz. Orada 100 kişiyle. Orada 20 leş falan alınır çok rahat bir şekilde ama burada zor arkadaşlar, görüyorsunuz. Arıyoruz. Rakip yok. Biz de drop'umuzu bekleyelim. Drop geldikten sonra düşman gelir diye tahmin ediyorum. İnşallah tahminlerimiz doğru çıkar. Leş alırız. Hadi bakalım. Bu saatten sonra ölmek çok koyar arkadaşlar. Gördük sanki bir tanesini. Kal orada. AVM'li RPG atıyor, buradan çıkmamız lazım. Bu bizi zorlayacak arkadaşlar. RPG tehlikeli bir silah. Şurada bunun RPG'sinin bitmesini bekleyeceğiz. Sniper'ımız yok maalesef. Evet, süper. Süper oldu. Bittin sen şimdi.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Takalım dürbünümüzü ve şimdi <laughs> bizi bekle. Geliyorum oraya. Bir atasözü der ki, Abdurrahman atasözü, asla elime AVM vermeyin. Dur bakalım. Geliyorum sana. Nereye kaçıyorsun? Az önce beni roketleyen sen değil miydin dostum? Geliyorum oraya. Beni bekle. Hızlı bir şekilde ileri doğru gidelim arkadaşlar.
Evet, öyle bak da ben senin fotoğrafını çekeyim. Manyak herif seni. Çılgın arkadaşlar buradakiler. Garip, çılgın, kötü. Arkadaşlar ilk videoda dediğim gibi burası sizi gerçek PUBG kadar zorlamaz. Çünkü o kadar zorluğu yok. Hızlı bir şekilde girmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çok öldüm. Red Zone'a. Şimdi evin içinde mecburen bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Red Zone bitti. Hızlı bir şekilde buradan çıkışımızı gerçekleştirip alanda doğru girişimizi yapalım. Az önce önümden bir Toros geçti arkadaşlar. Büyük ihtimal siz o kısmı görmeyeceksiniz. Ben de hızlı bir şekilde Toros'un olduğu yere girişimi yapayım diyeceğim de yapamayacağız gibi. Buradaki aracı ben bıraktım. Evet, şimdi şuraya girişimizi gerçekleştirelim. Toros buraya gelmiş arkadaşlar. Burada adam var mıdır tartışılır. Okulumuza etrafına şuraya yükseğe hemen hızlı bir şekilde çıkıp rakiplerimize bakalım bir neredeler. Şu karşıdaki Toros'u gördüm arkadaşlar. Buraya gelmiş olma ihtimali var mı? Yere yatmış olabilir mi acaba? Her neyse, hızlı bir şekilde okula girişimizi yapalım. Kötü oldu bizim için, yerimiz belli oldu ama sıkıntı yok. Bize doğru gelirler en azından. Şöyle hızlı bir şekilde canımızı basalım. Sonra patates etmeye devam. Görüyorsunuz arkadaşlar, dediğim gibi 20 leşe çıkmak biraz zor. Şu an ikisini de öldürsem maksimum 18 ve 18 sizi pek tatmin etmez gibi. Ama dediğim gibi arkadaşlar, elimden gelen maksimumuyla oynuyorum. Elimden de bu kadar geliyor. Af görün. Rakip yanımızda. Nerede sesi alamıyorum. Buraya mı geldi acaba? Evet, şu alt katta büyük ihtimal. Alt katta burada. Şu odada. Yat aşağı oğlum. Çok kolaydı. Büyük ihtimal canı yoktu. Hemen hızlı bir şekilde tekrar şu drop'a bakıp alan doğru geçelim. Evet, burada. Kendisi geldi bize, güzel. İçeri mi girdi yoksa?
Onu hızlı bir şekilde indirelim. Kolay rakip şu an benim için. Evet, bu kadar arkadaşlar. 18 kill'le maçımızı sonlandırmış bulunmaktayız. Zor muydu? Hayır. Bu maç zorlanmadım. Çok kolay bir maçtı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelişme yolunda adım adım sağlam adımlarla ilerliyoruz arkadaşlar. Bu sağlamlığı siz de yardımcı olabilirsiniz bu sağlamlığa. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.